Güneydoğu Anadolu Hububat, Bakliyat, Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Celal Kadooğlu, sektörün yıllık ihracatını tarihi bir rekorla tamamlamayı hedeflediklerini kaydetti. Kadooğlu, birlik binasında gazetecilere yaptığı açıklamada birliğin ihracat rakamlarının günden güne arttığını söyledi. Hedefleri her zaman yüksek tuttuklarını ifade eden Kadooğlu, "Birlik olarak on bir aylık ihracatımız geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi üç artışla üç virgül iki milyar dolar olarak gerçekleşti. GAİB Hububat Birliği olarak sektörümüzde en fazla ihracat yapan birliğiz. Onur duyduğumuz bir konu. İhracat ailesine teşekkür ediyorum" diye konuştu. Yılın on bir ayında Türkiye geneli hububat sektörünün geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi altı buçukluk artışla on virgül üç milyar dolarlık ihracat gerçekleştirdiğini hatırlatan Kadooğlu, iki bin yirmi iki yılını on iki milyar dolara yakın bir seviyede rekorla tamamlamayı hedeflediklerini belirtti. Kadooğlu, sektörün iki bin yirmi üçte on üç virgül yedi milyar dolarlık ihracat hedefine ulaşacağına inançlarının tam olduğunu dile getirdi.